Babam ben çok küçükken masallar anlatırdı. Anlattığı masalların birinde uykuyu bir ağaca benzetirdi. Uykusuzluk ağacı demişti ona. Gövdesi endişelerden, dalları korkulardan, yaprakları da düşüncelerden oluşur demişti. Uykusuz kaldığım zamanlar oldu dönem dönem. Sınav zamanları uyuyamazdım. Ya geçemezsem, ya kalırsam, ya babamın onca yemeği boşa giderse diye. Bu ağaçtan kurtulmanın tek bir yolu var demişti babam. Endişelerini bir kağıda yaz ve toprağa göm. Çoğu zaman yaptım bunu. Ama sonraları, sonraları pek işe yaramamaya başladı. Taner için endişelendiğim, onu uzaktan uzağa sevdiğim zamanlar. Her defasında onu kaybedecekmişim korkusu. Kaç defa yazdım, kaç defa gömdüm toprağa ama geçmedi.
Hemşire hanım, bu kan testi. Ne için?
Bir sorun var mı yok mu onu araştırıyoruz. Ee, bebeğinizde herhangi bir sorun varsa, yani zihinsel bir hastalık gibi, İnşallah bir sıkıntı yoktur ama varsa diye.
Şimdi yine başladı aynı uykusuzluk. Günlerdir uyuyamıyorum ama kimse farkında değil. Ne Taner ne bir başkası. Endişeler yine uyku ağacımın gövdesini sarmış durumda. Korkular dallarını, zihnimden bir türlü atamadığım düşünceler de yapraklarını.